Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Alperen şimdi kuzularıyla oynamaya geldi. Alperen, ne demek istiyorsun?
Karabaş.
Karabaş mı diyorsun?
Evet.
Bu kuzular kimin Alperen?
Benim.
Bunları sen neyle besliyorsun? Çok şişmanlamışlar.
Yani böyle
Türkiye'nin göreceli konumu.
Türkiye'nin
Oo Alperen, ağaçları yiyorlar.
Nerenin?
Hadi bir tanesini yakalasana kuzuların.
Memleketimiz işte Türkiye.
Anne,
Hadi yakala bakalım bir tanesini, yakalayabilecek misin?
Kaçıyor. Değil mi baba?
Isırmaz kuzular, ısırmaz. Senden kaçıyorlar Alperen. <laughs> Oo, buraya geldiler.
<laughs>
Yakala Alperen.
Korkuyorum baba.
Niye yakalayamıyorsun? Bence yakalamalısın bir tanesini. Biraz daha hızlı koşarsan yakalarsın.
Yakacağım.
Hangisini yakalayacaksın? Oo, yakaladın. Sanki değdin bir tanesine. Çok hızlı koşuyorlar ama.
Baba seveyim mi?
Nasıl seveceksin ama yakalamamız lazım önce. Koştur. Hadi koştur şimdi. Aa bak, bir tanesi burada kaldı. Alperen acaba kuzuları yakalayabilecek mi? Alperen kuzuları yakalayabilecek mi? Bence yakalayamayacak. Aa, yakaladı sanki bir tanesini. Evet, bir tanesini yakaladı.
Seveyim mi?
Sev bakalım.
Ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Çünkü ısırıyor.
Kuzular hiç ısırır mı Alperen?
Baba oradaki arabayı niye alamıyorum ben?
Oradaki arabayla oynayacaksın sonra. Bak kuzular sana bakıyorlar.
Niye oynuyorum?
Kuzular sana bakıyorlar. Aa, bir tanesini yakaladı gibi yakalayamadı. Alperen, sen çoban mısın? Kuzuların başında durana, onları otlatana çoban denir. Çok hızlı koşuyorlar. Çok hızlı koşuyorlar. <laughs>
<laughs>
Yakalayamadın mı?
Evet.
Çok mu hızlı koşturdular?
Orası var.
Aa, annene gitti. Koş anneni kurtar.
Al annem al, yemeğini yiyecekler daha.
Ama kuzular senin yemeğini yiyebilirler.
Al annem al eline.
İstemiyorum.
Bitir artık, bitir, gidiyoruz.
Yok anne.
Eğer onu yemek istemiyorsan kuzulara böyle uzatabilirsin.
Baba. Orada arabayı versene.
Neredeki arabayı?
Orada.
Geldiğimiz zaman oynarız o arabayla. Şimdi olmaz.
Ne oluyor?
Hadi şimdi gidiyoruz. Videoyu sonlandırıyorum. Ne demek istiyorsun arkadaşlarına? Kanalıma abone olun.
Oluyor.
Beğenmeyi unutmayın. El salla.
Başka baba.
Başka baba?
Başka?
Başka?
Ne diyeyim?
<laughs> Ne demek istiyorsun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi öpücük gönder. Öpücük gönder.